Bugün çok temel, herkesin merak ettiği bir soruya cevap arayacağız. Neden bazı uluslar zenginken bazı uluslar fakir? Neden bazı devletler zenginleşebilirken bazıları fakir kalıyorlar? Bu soruya da cevabı Daron Acemoğlu'nun Ulusların Düşüşü kitabı üzerinden vereceğim. Yani bugün aslında ben Acemoğlu'nun Ulusların Düşüşü kitabını anlatacağım. Acemoğlu neyi savunuyordu, neyi iddia ediyordu? Başlayalım mı? Acemoğlu'nu duydun mu İbo? Acemoğlu ekonomist normalde. Politik ekonomi için dünyadaki en büyük adamlardan biri. En meşhur kitabı da Ulusların Düşüşü oldu. Ulusların Düşüşü'nde Acemoğlu temelde şunu diyor. Bir ülkenin zenginleşmesi o ülkenin politik siyasi kurumlarıyla alakalıdır. Siyasi kurumlar ekonomik kurumları etkiler. İkisi beraber de ekonomik büyüme, zenginlik, refah veya fakirlik, büyüyememe, verimsizliğe yol açar. E, peki politik kurumlar ne? Ekonomik kurumlar ne? Biraz ondan bahsedelim. Şimdi bu adam temelde kurumları ikiye ayırıyor. Inclusive institutions, kapsayıcı kurumlar, Extractive institutions, bunu muhtemelen dışlayıcı, sömürücü kurumlar diye çeviriyordur. Kapsayıcı siyasi kurumlar katılıma imkan veren, daha fazla insanın katılabildiği rahatça, siyasete erişiminin olduğu, siyaset yapabildiği, bugünkü aslında demokrasi, iyi işleyen bir demokrasi kapsayıcı kurumlara denk düşüyor. Herkes rahatça siyasete katılabiliyor, oy verebiliyor, seçimlerde işte bir baskı yok veya propaganda konusunda bir baskı yok. Yani herkesin aslında siyasi sisteme katıldığını görürüz. Bir de dışlayıcı kurumlar var. Bunun tam tersi. Dışlayıcı kurumlar otoriter rejimler. Otoriter rejimlerin demokrasiden farkı ne? Buralarda ya doğru düzgün seçim yok ya rekabetçi bir seçim yok. Halkın önemli bir kesimi e, siyasi etkiden uzak, siyasetten dışlanmışlar. Belli bir zümrenin yönetiminde otoriter rejimler. Bir de kapsayıcı ekonomik kurumlar ve dışlayıcı ekonomik kurumlar var. Kapsayıcı ekonomik kurumlar dediği bizim liberalizm videomuz vardı. Liberalizm videomuzda söylediğim şey aslında. İyi bir mülkiyet hakkı, mülkiyet haklarının iyi korunması, hukukun üstünlüğü, hukukun üstünlüğünün marketi desteklemesi, serbest market. Ne demek serbest market? Markete giriş çıkışlar serbest olacak. Yani bugün sen dediğin zaman ben şu şirketi kuruyorum, ben telekomünikasyon işi yapacağım, ben şu işi yapacağım. Kimsenin önüne çıkmaması lazım. Dışlayıcı, sömürücü ekonomik kurumlar da bunun tam tersi. Yani serbest piyasanın sıkıntılı olduğu, hukukun üstünlüğünün sorunlu olduğu, markete giriş çıkışların sorunlu olduğu ve aslında toplumda bir grup elitin halkın üzerinden geçindiği, siyasi güçlerini kullanarak onların üzerinden kendisine zenginlik kazandığı sistemler. Dışlayıcı, sömürücü ekonomik kurumlara verdikleri en temel örnek kölelik. Acemoğlu diyor ki eğer kapsayıcı politik kurumların varsa, yani demokrasin varsa o zaman kapsayıcı ekonomik kurumların oluyor. Kapsayıcı politik kurumlar kapsayıcı ekonomik kurumları getiriyor. Dışlayıcı politik kurumlarsa benzer bir şekilde genelde dışlayıcı ekonomik kurumlara yol açıyor. Yani burada aslında kurumlar arasında bir böyle bir sinerji var. Eğer market açıksa herkese, bu şu demek aslında: sürekli yeni bir inovasyon, sürekli yeni bir teknolojik gelişim, yeni şirketler, yeni girişimler olacak. Mevcut şirketlerin bundan zarar görmesi demek. Yani geleneksel kurumlar bundan zarar görecekler. Şimdi eğer bizim kapsayıcı politik kurumlarımız olmazsa mevcut ekonomik elit aslında zaten o ekonomik elitliğini siyasi ilişkilerinden doğuruyor. Sisteme yeni kişilerin girmesini, yeni girişimlerin yapılmasını ve inovasyonu engelleyecektir. Siyasi gücünü kullanarak. Yani bizim dandik bir ülkemiz var diyelim. Muz Cumhuriyeti. Bu Muz Cumhuriyeti'nde üç beş elit çok zengin olabilir. Onun çok zengin olma sebebi oranın muz cumhuriyeti olması. Onun marketteki imtiyazları, onun markette monopoli olması aslında. Yani anlatıyı böyle kuruyorlar. Şimdi Acemoğlu'nun anlatısında kapsayıcı politik kurumlarınız varsa genelde bu kapsayıcı ekonomik kurumlara oluşuyor. Dolayısıyla da biz stabil, sürdürülebilir, inovatif büyümeye erişiyoruz. Şimdi bu çok önemli bir ayrım. Bunların argümanı şey değil, dışlayıcı kurumlar e, büyütemez değil. Dışlayıcı kurumların büyümesi stabil, sürdürülebilir ve inovatif olmaz. Nitelikleri zayıf olur diyorlar. Yani büyüse de eşitsizlik de büyür diyor mesela. Kaliteli büyüme için kapsayıcı kurumlara ihtiyaç var bir ülkede diyorlar. Acemoğlu'nun anlatısında aslında şeye çok yer yok. Bizim diyelim ki dışlayıcı politik kurumlarımız var ama ekonomik kurumlarımız kapsayıcı. Bu hikayeye çok oturmuyor. Zaten Acemoğlu'nun hikayesinde diyorlar ki bu bir şekilde dönüşür. Yani ya ekonomik kurumlar kapsayıcı olmaktan çıkıp dışlayıcı olur ya da siyasi kurum dönüşecek. Yani çünkü bu ikisi arasında bir sinerji öngörüyorlar. Kapsayıcı politik kurumlar ve kapsayıcı ekonomik kurumlar arasında bir sinerji var. Bunlar ayrı düşerse, biri kapsayıcı biri dışlayıcı olursa bu çok stabil bir şey değil. Ya ikisi de dışlayıcı olacak ya ikisi de kapsayıcı olacak diye. Ampirik olarak çok önemli bir problem. Bizim Singapur videomuz vardı. Singapur'u ben sana anlattım. Otoriter bir rejim dedim ama mükemmel bir kapitalizm örneği. Hatırlarsan işte iş yapılabilirlik indeksinde çok yüksekti. Hukukun üstünlüğü indeksinde çok yüksekti. Yani gerçekten Acemoğlu'nun bahsettiği kapsayıcı ekonomik kurumlara var. Rekabet yüksek, mülkiyet hakları korunuyor, iyi bir hukuk sistemi var. Yani market iyi çalışıyor. Ama yönetim otoriter. Nasıl oluyor? Yani nasıl oluyor da bu ülke ekonomik olarak çok büyük bir başarı hikayesi yaratabildi? Acemoğlu'nun anlatısındaki problem şu. Ekonomik büyüme siyasi kurumlardan farklı birçok sebepten etkileniyor. Hatta diğer sebepler daha etkili bile olabilir. Coğrafya daha etkili olabilir. Geliştirmeci devlet dedikleri, developmental state dedikleri bir model var. Bu işte Singapur'daki model. Asya kaplanları. Asya kaplanlarındaki büyüme modeli başka bir mantık. Kapsayıcı kurumlar yok ve kapsayıcı kurumlarla da olamayacak bir şey o. Yani kapsayıcı siyasi kurumlarla o olamazdı. Ama otoriter bir rejim öyle bir büyümeyi sağlayabildi. Otoriter bir rejim ve bir planlama, yatırımların nereye yapılacağı. Aslında tamamen serbest bir market de değil. Aslında belli bir planlama da var. Yani böyle bir rejim ekonomik büyüme yarattı. Acemoğlu'nun kafasındaki şey liberal demokrasi. Yani liberal demokrasin varsa kardeşim inovatif iyi bir büyümen olur. Liberal demokrasi değilsen sen ya büyüyemezsin ya da büyürsen o büyüme dandik bir büyüme zaten diyor. Ya çok uzun sürmez ya da eşitsizlik yaratır. Ana argüman bu yani liberal demokrasi ve değil üzerinden gidersek daha net anlaşacak. Çünkü kapsayıcı kurum, dışlayıcı kurum deyince birazcık daha böyle soğuklaşıyor kavramlar. Yani demokrasi sadece siyaseten iyi bir şey değil. Siyaseten daha adil, meşru bir şey değil. Aynı zamanda ekonomik büyüme için de bu şart. Buna sahip değilsen iyi bir büyüme sağlayamazsın diyor. Bu politik kurumlara sahip değilsen. Şeyi anladın ama değil mi? Politik kurumların ekonomik kurumları nasıl etkilediği, belirlediği. Çünkü yani politik güce göre aslında biz şeyi şekillendiriyoruz. Siyaset dediğin aslında tamamen ekonomiyle alakalıdır. Kimin ne kadar kazanacağına karar verirsin. Yani bütün yaptığın kanuni düzenlemeler, kurumlar, markete giriş çıkışları düzenlemen, her şey birilerini zengin ediyor, birilerine rant sağlıyor. Bir etkisi oluyor. Yani kimin zengin olacağına sen karar veriyorsun.
Eğer kurumlar, politik kurumlar dışlayıcı olurlarsa otomatikman dışlayıcı ekonomik kurumlar yaratıyorlar. Yani biz on kişi bu ülkeyi yönetiyoruz kardeşim, değil mi? E o zaman biz otomatikman bu on beş yirmi kişinin kendi arasında ahbap çavuş ekonomik elit bizim işimize gelen bir ekonomi yaratıyoruz. Başkasının bu işe girmesini istemeyiz. Başkasının bu işe girmesi bize zarar verir. Asya'da yönetici elit şey yapabiliyor yani. Başka bir model getirebiliyor. Yani Çin Komünist Partisi kendi arasında o kadar toplu oynamıyor ki. Çin'de çok ciddi bir ekonomik büyüme de oldu. Markete de izin verdiler ama hala diyorum Çin Acemoğlu'nun kafasındaki kapsayıcı ekonomik kurumlara da sahip değil. Sadece daha kapsayıcı. Yani Mao dönemine göre daha kapsayıcı oldu. Bir de Acemoğlu'nun teorisinde böyle bir durum var. Mesela İngiltere'ye diyor ki bin sekiz yüzdeki İngiltere'yi biz kapsayıcı kurumlar olarak alıyoruz. Mesela İngiltere ile İspanya'yı kıyaslıyor. İkisinin de sömürgeleri vardı. İkisi de zengindi. Biri o zenginliği sürdürülebilir hale getirdi ve daha da zenginleşti. İspanya battı. Neden? Çünkü İspanya'da monarşi çok güçlü, e, kapsayıcı siyasi kurumlar yok. Ekonomik kurumlar da dolayısıyla kapsayıcı değil. Orada e, monarşiye çok bağlı bir ekonomik elit var. Kurumlar monarşiye çok bağlı. Ama İngiltere'de böyle değil. İngiltere'de bir parlamento var. Güçlü bir parlamento var. Daha kapsayıcı kurumlar, daha kapsayıcı ekonomik kurumlar, inovasyon. Böyle bir anlatı. Şöyle bir şey de var. Gelişmemiş ülkelerin ortak özellikleri demokrasilerinde de hep biraz sorun olur. Ekonomik olarak da, da hep bir sorun olur. Ne mesela Latin Amerika. Latin Amerika'daki ülkeler mükemmel demokrasi örnekleri değiller. Latin Amerika'daki ülkeler, Brezilya'yı örnek alalım mesela. Aynı şekilde ekonomileri de çok verimli değil. Ekonomilerinde de mesela şey problemi var. Yolsuzluk problemi var mesela. Yani muhtemelen Acemoğlu Brezilya'ya baksa yine şey diyebilir. Kapsayıcı kurumlar var ama mükemmelleştirilmemişler. Yine de şunu sor. Brezilya mı Çin mi? Brezilya daha kapsayıcı, yüzde yüz daha kapsayıcı kurumlar anlamında. Brezilya mı Singapur mu? Brezilya daha kapsayıcı kurumlar anlamında, politik kurumlar anlamında. Ama sonuçlar ortada. Devlet güçlü olmadan hiçbiri olmuyor. Bu zaten ön kabul. Yani güçlü devletiniz yoksa hiçbiri olmaz zaten. Çünkü kurumlar da güçlü olamıyor. Benzer başlayıp böyle ayrılanlar var. Değişenler var. Neden? Ona cevap veriyor. Yoksa Afrika'nın ortasındaki hiçbir şey olmayan bir ülkede biz demokrasi getirsek hiçbir şey olmaz bence. Öyle bir gücü olmadığını düşünüyorum. Zaten Acemoğlu bundan eleştiriliyor. Yani politik kurumlar değil, başka faktörlerin çok etkili olduğu ekonomik büyümede. Bu şimdi tek tip bir gelişme paketi sunuyor bize farkındaysan. Liberal demokrasi, liberal demokrasiyle desteklenen bir liberal market ve zenginleştik. Böyle bir tek tip bir yol var. Ama tek tip bir de gelişme yolu yok aslında. Çin modeli de var, farklı bir model. Asya kaplanları modeli var. İşte kurumlar, politik kurumlar kapsayıcı değil ama ekonomik kurumlar biraz daha kapsayıcı.
Sovyet örneği olabilir.
Sovyet örneği tamamen dışlayıcı kurumlar. O da uzun süre çok iyi gelişme sağladı. Ha, Acemoğlu diyor ki zaten Sovyetler çöktü bak. Yani sürdürülebilir değil, çöktü. Çin mesela inovatif değil diyorlardı. Yani Çin büyüyor ama çalıp çırpıyor falan. Yani kendi, kendi üretemiyor. Anladın mı? Büyümeyi yaparsın. Kapsayıcı olmayan kurumlarla büyümeyi şöyle yaparsın. Dışarıda bir teknolojik gelişim vardır. Onu alırsın. Kopyalarsın. Veya bizde var ya Türkiye'de montaj sanayi kardeşim. Alırsın burada sen e, büyük şirketler gelirler. Know-how yoktur sende. Senin ucuz işçini kullanırlar. Böyle bir büyüme modeli var. Acemoğlu bunu, bunun olabileceğini düşünüyor zaten. Ama diyor ki Acemoğlu, inovatif bir büyümeyi sağlayamazsın dışlayıcı kurumlarla. Yani böyle bir büyümeyi sağlarsın dışlayıcı kurumlarla. Bu dandik büyümeyi. Ama kaliteli büyümeyi sağlayamazsın. E şimdi, şimdi bugün bakıyoruz Artık kendi teknolojisini de üretmeye başladı. Yani Huawei dediğin zaman beş G teknolojilerinde bugün dünyada en çok patente sahip markaydı. Yani gerçekten teknoloji üreten bir şirket Huawei. Çin gerçekten birçok konuda kendi teknolojisini de üretmeye başladı. Yani inovasyon da yapıyorlar artık. E, ama yine de Acemoğlu'nu ben severim. Yani Acemoğlu büyük adamdır. Çok büyük adamdır. Benim hiç diyecek bir şeyim yok. Bu şerhi koymam lazım. Her büyük adam eleştirimin sonunda benim aslında bir hiç olduğum ve bu büyük adamların çok büyük olduğunun farkında olduğum şerhini koyuyorum. E, Acemoğlu çok büyük bir adam. Hiç şüphe yok. Yazdığım en dandik paper'da bile ben yani o dandik paper'larda bile beş altı referans Acemoğlu'na veriyorum. Öyle bir adam. Gerçekten çok çok önemli bir akademisyen. Kendisine selam olsun. Yazı şekli de çok güzeldir. Kitabı okuyun, çok seversiniz. Tarih anlatır, ekonomi anlatmaz. Anlamayacağınız hiçbir şey yok. Seversiniz bence kitabı da. Parlak bir kitaptır. Bu kadar. Bugünlük bu kadar. Ulusların düşüşünü anladın herhalde bu. Hava da karardı. Anlatırken biz hava karardı. Ulusların düşüşünü anladık diye umuyorum inşallah. Görüşürüz. Teşekkürler. Burada güzel bir soru soralım. Çünkü tam bu konu polemikli bir konu. Sizce ekonomik büyüme için, stabil, sürdürülebilir bir ekonomik büyüme için siyasi kurumların kapsayıcı olması gerekiyor mu? Yani demokrasi şart mı? Soru aslında basitleştirelim. Demokrasi şart mı? Liberal demokrasi şart mı? Yoksa otoriter rejimler de aslında yüksek büyümeleri, inovatif büyümeleri sağlayabilirler mi? Veya büyümek için, ekonomik büyüme için önemli faktör sizce siyasi kurumlar mı? Yoksa başka bir şey mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Bence herkes speküle edebilir bu konuda. Çok çünkü hayatımıza dokunan bir şey ve muhakkak fikrimiz vardır. Bu kadar. Teşekkürler.